Buyurun İsmail Bey.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugün iki tane genç futbolcumuzu eee ekibimize katıyoruz. İnşallah eee, uzun süre başarılar elde ederiz. Bu konuyla ilgili bir tane arkadaşımız eee, Hollandalı, eee, sağ sol bek, Floranus. Eee, öbür arkadaşımız Portekizli, eee, Diogo. E, ikisine de hoş geldin diyorum. İnşallah e, başarılı bir şekilde güzel bir sezon geçiririz.
Ee, öncelikle Floranus ve Sousa'ya hoş geldin diyoruz. Ee, ikisi de genç, e, yetenekli arkadaşlar. Ekibimizin e, isteği üzerine bu transferleri başkanımızın liderliğinde gerçekleştiriyoruz. İnşallah takımımıza ve Antalya'mıza hayırlı transferler olurlar. Başarılarının devamını şimdiden kendilerine dilerim. Hoş geldiniz diyorum.
Uh, merhaba. And now I'm gonna speak in Portuguese, sorry. Uh, uh, eu estou muito feliz por estar aqui. Uh, é uma oportunidade muito boa para mim e estou muito impressionado com as condições do, do clube e, e espero que possamos fazer coisas muito boas esta época e, e estou muito feliz.
Öncelikle bu transferin gerçekleş gerçekleşmesinden dolayı çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. O yüzden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, burası benim için çok büyük bir fırsat, çok iyi bir fırsat olacak. Bunu zaten amaçlamıştık. Bu şekilde de gerçekleşti. Bunun için de çok mutluyum. Birlikte umut ediyorum ki ben de kendi adıma vereceğim bireysel katkılarla sezon boyunca Antalyaspor'a e, en iyi şekilde hizmet etmek için buradayım. Genel olarak ilk izlenimlerim, ilk düşüncelerim çok mutluyum. E, onu belirtebilirim.
Ja, mijn gevoel, uh, mijn gevoel was gelijk uh, goed toen ik de club heb gezien. En uh, ja, het is een grote club, de fans zijn goed en uh, ik hoop dat ik uh, hier uh, goed mijn best kan doen en wat kan betekenen voor de club.
Ee, çok mutluyum burada olmaktan dolayı. Öncelikle onu söyleyebilirim. Buraya geldiğim ilk andan itibaren evimde gibi hissediyorum. Bu e, anlamda beni bu şekilde hissettiren herkese çok teşekkür ederim. Ee, Antalyaspor'un çok önemli başarılar elde etmek istediğini biliyorum, farkındayım. Ve taraftarların ne kadar ateşli, ne kadar tutkulu olduklarının farkındayım. Ben de e, onlar için elimden geleni yapacağımı, sonuna kadar bu formanın hakkını vereceğimi şimdiden belirtebilirim. E, geldiğimde şehirde asılı bayrakları gördüm. E, şehrin ne kadar futbol için e, yaşayan bir şehir olduğunun farkındayım. O anlamda benim hedeflerimle örtüşen bir yer olduğunu biliyorum. E, sonuna kadar taraftarlarımız müşteri olsunlar. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.